Duvar pası yapıyor Beşiktaş. Diatta. Orta. Nobre. Kalecide kalıyor Orkun. Şabani Nonda. Ümit Karan. Nonda içeride. Nonda. Hakan son anda uzanıyor. Bir anda ters ayakta yakalandı. Hakan Arıkan. Hakan. Volkan. Volkan'ın ortası Nonda'ya doğru. Kafa. Kaleci Hakan uzanıyor. Şabani Nonda. İbrahim Üzülmez destek verdi. Bobo. Sağ kanada Mehmet Yozgatlı'ya pas. Yerden Bobo gol pozisyonu. Bobo, Orkun, İbrahim Toraman.